Merhabalar arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle şehriyeli pirinç pilavı yapacağım. Şehriyeli pirinç pilavının en önemli özelliği arkadaşlar tane tane olması, daha böyle lezzetli yapan, onun böyle hani böyle lapa lapa olmaması için e, en önemli püf noktası benim kendi e, mutfağımda tercih ettiğim e, pilavımı soğuk suyla yıkıyor olmam. E, ben asla sıcak suda pilavı bekletmiyorum ve yaklaşık bir on on beş dakika kavuruyorum pilavı yağ ile beraber, tereyağı ile beraber. Daha sonra sıcak suyunu ilave ediyorum. E, ölçülerim de şu şekilde: bir su bardağın dört kişilik e, pilav çıkıyor. iki su bardağıyla sekiz kişiye tekabül ediyor. E, bir de ben e, bunun içerisinde tabii ki hazır tavuk bulyon kullanıyorum. Daha bir pilavımı lezzetli yapıyor. Bir su bardağına bir tane tavuk bulyon kullanıyorum. iki su bardağı olursa da iki olarak ölçülerinizi siz artırabilirsiniz. Tavuk bulyon kokusunu fazla sevmiyorsanız da bunu bir de bırakabilirsiniz. Şimdi pilavımda da kullandığım baldo pirinçtir. Yani iri taneli pilav. Şöyle de göster göstereyim sizlere tanesinin iri büyüklüğünü. Bakın şu şekilde büyük, yani taneleri büyük olan pilav e, pirinci tercih ediyorum. Marka önemli değil. İstediğiniz bir markayı kullanabilirsiniz pilavınızda. Şimdi e, hemen pilavımı yapmaya başlayayım. Şimdi ben iki su bardağı kullanacağım ilk başta. O yüzden iki su bardağı pilavımızı hemen ekleyelim pirincimizi. Şimdi bunu bolca suda yıkayalım. Pilavımızı bol suda ilk önce şöyle bir karıştırıyorum. İlk böyle nişastasını bir atıyorum. Tekrar bir su doldurup beş dakika bu suda bekletiyorum pilavımı. O nişastasını daha iyi salacak. Ardından hemen gelin biz de bu arada yağını kavurmaya başlayalım şehriyesini. Pilavımıza başlarken arkadaşlar hemen ben bir çaydanlığa sıcak suyu koydum. Bu arada sıcak suyumuz da kaynaya dursun. E, zaten sıcak suyumuz kaynarken ben de o arada hemen şehriyelerimizi kavuralım. Ocağın altını açtım. Şu şekilde tereyağımızı bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. O erisin. Tereyağım eridikten sonra arkadaşlar içerisine iki yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edeceğim.
Evet, tereyağı eridi arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ilave ediyorum. Ardından yarım çay bardağı e, şehriyemizi ilave ettim. Arpa şehriye kullandım. Şimdi rengi dönene kadar şehriyemi karıştırayım. Şimdi şehriyemin altını yarıma kısıyorum. Arada gelip gidip karıştıracağım. Bu arada da gelin sizinle şimdi pirinçlerimizi bolca suda yıkayalım. Şehriyelerimizi de rengi dönene kadar karıştıralım. iki su bardağı pirinç kullanmıştım. Bunun için de ölçüm üç su bardağı su. üç su bardağı su yeterli gelir tane tane olması için pilavın. Arpa şehriye yerine tel şehriye de ilave edebilirsiniz. Kuskus da ilave edebilirsiniz. Yıldız şehriye de ilave edebilirsiniz. Bu tamamen e, sizin e, tercihiniz. Ben elimde şu an arpa şehriye vardı e, ve onunla yapmak istedim pilavımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehriyelerimi üç dört dakika kadar e, suda beklettim. Şimdi bunu bolca suda yıkayacağım. Birkaç defa yıkayıp nişastasını iyice gitmesini sağlayacağım. Şehriyelerimizin rengi dönmeye başladı. Fazla rengi dönmeden hemen pilavımı ilave ediyorum. Fazla koyu renkli sevmiyorum. Yani böyle yanık renginde olmasını istemiyorum şehriyelerimin. Bu renk bana yeterli geliyor. Şimdi bunu bolca pilavımızı yaklaşık bir Pilavımı yaklaşık arkadaşlar beş dakikadır kavurdum. Çok yüksek ateşte olmayacak, böyle düşük ateşte değil, orta seviyedeki ateşte iyice kavurdum. Şimdi içerisine arkadaşlar pilavımın şöyle bir tuz ilave ettim. Fazla da ilave etmiyorum. Bu arada su da kaynadı. Şimdi bu bir tane tavuk bulyon kullanacağım. Bunu e, bu şekilde bardağımın içerisine alıyorum. Su da kaynadı. Şu şekilde bir su bardağı suyla bunu eritmem lazım. Çay kaşığıyla bunu eritelim. Suda eritme sebebim direkt atarsam içine hani tanesi kalıyor. Bu sefer de toplu bir şekilde geliyor ağzımıza. Şöyle iki ve son üçüncü su bardağımı da ilave ettim. Yalnız bayağı bardak sıcak oluyor. <laughs> Dikkatli olun, elinizi yakmayın. Ee, şöyle de iki, bir iki damla da içerisine limon damlattım. Hatta limonun çekirdeği içerisine düştü. Onu alayım hemen. Evet. Pilavımızı şimdi şöyle bir taşım karıştıracağım. Şimdi ağzını kapatıp e, suyu çekene kadar bekleyeceğim pilavımı. Kısık ateşte yalnız yapıyorum pilavı. Mutlaka kısık ateşte olsun. Pilavımız yavaş yavaş pişsin. Pirinç pilavımız suyunu çekti arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi bunu dinlenmeye bırakıyorum. Karıştırmıyorum. Şimdi üzerine iki kağıt havlu örtüp e, benim genelde pilavda kullandığım temiz, sadece pilavlar için kullandığım havlum var.
Bakın şu şekilde temiz bir havlum var. Sadece pilavlar için kullanıyorum. Bu şekilde üzerine örtüp pilavımın on beş dakika kadar demlenmesini sağlayacağım. Pirinç pilavımız demlendi ve dinlendi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi tane tane bir pilav oldu. Bakın gördüğünüz gibi tane tane servise hazır. Pirinç pilavımız hazırdı arkadaşlar. Şimdi şu şekilde servise sizlere şekil olarak bir tane de göstermek istiyorum. Şehriyeli pilavımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tane tane bir pilav oldu. Bakın hiç öyle birbirlerine karışmayan tane tane pirinç pilavımız hazır.